Ne zaman arasam yoksun.
E, elektriğe gitmiştim beyim. Yardımcınız beyefendi de biliyor.
Git git çay getir bana.
Orada yoksa bile
Baş üstüne bey.
yerli bu be.
Aa, oysa bana kaçak diye verdilerdi.
Neyse neyse, kızart. Kızart kızart. Ne bakıyorsun şaşkın ördek gibi ya, kızartsana şunu.
Kahvenizi nasıl içersiniz?
Nasıl? Basbayağı yok işte. Kapısı Maltepe'lerin nişanlısı. <laughs>
Altan ne yapıyorsun? Altan!
Ya, o da beni çılgınlar gibi seviyor.
Nişanlısıyım. Nişanlısı mı? Siz de mi? Hadi canım uyduruyorsunuz. <laughs> Bakar mısın? Bu resim bana benziyor mu? Vay canına be! Adam sandığımdan da uyanık çıktı. Yüzünü gören de melek sanır.
Evleşmeyem, pilav asyem karalar bağlar. Oy Allah, şunlara bak şunlara.
Senin kafan hiç çalışmaz mı be? Tuvalete gitti falan diyemez mi şampiyonluğu?
Ne renk kemer takarsın?
Elbiseye göre.
Yani sen şimdi karpuzu bıçakla değil de eline böyle dilim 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 mi doğruyorsun?
Kim söylüyor bunları ya?
Ulan biz de seni adam saydık kalktık buraya tedbirli geldik değil mi lan? Ha.
İsmail!
Allah! Ulan sus!
Zaten dünyada dokunulmaz olan iki şey kaldı.
Olursa sinirlenir, gelir buraya vallahi çeker bıçağını. Keser seni, tamam mı?
Bak.
Nutuklar atacak. Hoşça kalın Rahmi Bey.
Güle güle efendim.
Bence psikiyatriye gerçek hastalar gitmez.
Ay. Ne derdim sana?
Girin.
Eh, bir de sen de avukatım deyince atıyorsun zannettim.
Sensin geri zekalı lan, ver şunu. Gelin gelin bir elinde bir tane.
Kattır Osman! Kapıyı! Ha!
Biz de dedik avukat.
Ha, aferin şöyle. Heh, avucuna koy.
Kadın.
Ulan! Allah! Hadi lan ha, ha! Allah!
Bence tırsmasın. Böyle belli. Durun! Çekil be!
Affedersiniz. Çok önemli bir işim var.
Memleketi de değiştiremem ya.
Değiştirsen iyi olur.
Lan yanlış yere vuruyorsun lan! Lan!
Hoş, gönlümün istemediğini elime bile tutturmam ya.
Ben, ben onun nişanlısıyım.
Vallahi de şerim ha.
Bırakma sakın.
Bilirsin.